Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ama çalılardan çıkarsam yanıyorum. Evet bakalım. 5 saniye var çalıya gitmek için. 1, 2, 3. Girdim zaten arkadaşlar. Gidemem ki ben oraya. Bak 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 bak. Gel. Onu ben alamam. Senin alman lazım. Dostum. Hayır hayır hayır. Daraltmayın alanımı. Alanımı daraltmayın. Ha. Oh. Evet arkadaşlar, görev şu anda işliyor. Ben çıkamıyorum maalesef. Hadi. Gel. Gel koçum sen yanıma gel kanka. Gel oğlum. Bak. Bak ölürsün. Nerede? Al sen onu kardeşim. Ben çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum. Ben buradayım. Çıkamıyorum. Vay gerizekalı vay. Hadi lan ateş et. Arkadaşlar çıkamıyoruz. Yahu. Al. Ha. Bu kadar mı? Bu kadar mı? İyi. Gel kardeşim sen. Oo buradalar. Anasını satayım ben onları. Bellemez mi yine beni? Gelin lan. Korkmayın oğlum. Ben çıkamam maalesef. Oraya tek gitme. Evet arkadaşlar, görevi tamamladık. Böyle görevleri bekliyorsanız arkadaşlar yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.